Hadi Cihan'ın videosuna geçelim. Cihancığım. Yine kimleri trollemiş, yine kimlere laf etmiş. Bakalım. Hazır mıyız? İlk önce ben kameranın yerini değiştiriyorum. Chat'i kapatıyorum ki YouTube'dan izleyenler iyi izlesin.
Hepinize selam gençler, ben de Cihan. Bugün yayıncı kızları hileyle trolleyeceğim. Ananı avra... Bir dakika dur, yavaş gel ya.
Ya hayır, böyle bir şey olamaz ya. Olamaz, bu takip falan olamaz. Yat aşağı.
Yat lan aşağı mı? Baba sen bir sakin ol. Şimdi seni var ya. Evet, bana yat, yat aşağı diyorsun öyle mi? Gel bakayım buraya. Yat lan! Oğlum kiminle nasıl konuşuyorsun lan sen?
Birazdan. Hazır mıyız peki videoya gençler? Ben de Cihan. Kendini telafi bakarız hidrojencim, bakarız. Hadi başlatıyorum.
Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Va'yı takip edip son videoma The Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum. Lütfen takipleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız.
Evet babalar, selamun aleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü hedefimiz iki tane güzel hanımefendi arkadaşlarımız. Bugün kendilerine tam tamına bit göndereceğim ve diyeceğim ki beni yenin, tam tamına kaç olsun? Koyayım on bin lira olsun.
Cihan'cığım görüşürüz.
on bin lira sizin. Bakalım, umarım gelirler. Şu anda just chatting yapıyorlar.
Çıtayı yükseltiyor.
Çok oyun girmeye niyetleri yok gibi duruyor ama neden olmasın kardeşim. Pırıl pırıl maşallah çok güzel genç hanımlarımız. Kendilerini bugün elek etmek istiyorum. Hemen başlayalım. Bugün de ayrı bir heyecan var beyler üzerimde. Bir de hastayım ben, sesimden fark ettiyseniz. Videoya like atarsanız da sevinirim beyler. Hasta hasta size video çekiyor. Arkadaşlar soldaki kız siyah saçlı olan, adı Büşra. Ulan bu V S atacaksın diye yandaki kızı göndermesi video olur ha. Evet gençler, şimdi mesajımı yazdım. Hemen gönderiyorum. Bir de oğlum heyecan yaptım lan. Şöyle gönderdim. Nasıl işlenemedi lan? Ne oluyor oğlum? A koyayım, hesap doğrulaması olan kullanıcılara özel ya.
Teşekkür ederim Furkan.
Five minutes later.
Hesap doğrulaması mı?
Evet gençler, şimdi hesap doğrulaması yaptım.
Oha.
O kadar uğraştırdı beni. Oğlum bak gelmezsen var ya. Baba gelmezse monitörü yumruklayacağım. Tamam, hakkınızı da helal edin.
Ses değil mi videonun sesi?
Sonra Cihan abi video nerede falan demeyin.
Valo videolardan sonra.
Bunlar da fail olunca atamıyoruz arkadaşlar. İzin almadan atamıyorum. İstemeyin artık Cihan abi fail videolarını gönder. Fail videolarında izin alamadığım için atamıyorum abi. Evet gençler, şimdi tekrardan gönderiyorum. Şu anda gönderdim. Gelmezsen de a- koyayım.
Babacan.
Babacan hayır.
Babacan kral adam. dört, beş, altı yüz bit yollamış. Merhaba
Oha, bir şey diyeceğim. Şu abla çok sert durmuyor mu? Bak bu Barbie, bu Harbi gibi ha. Her Harbi'nin bir Barbie'si. Hı, falan diyor. Bu var ya kesin Cihan'a sövüyordur ha. Balık Pikuni'ye mi benziyor? <laughs> Döver vallahi ha.
Büşra. C S ikide beni yenersen on bin T L gönderebilirim.
He?
Tam tersini mi dedim?
Takip ediyorum. İlgin yoksa aynen on bin T L.
Nasıl yani?
Bak o çocuğum on bir T L. Allah çarpsın.
Bak sözde verdin.
Ogacım hoş geldin.
Bak Allah çarpsın verdim.
Kademe bir ile abone olmuş.
Ben yener miyim Yener.
Ogata Clutch.
Yenersin yenersin. Gel a- koyayım, gel gaza getirin.
Ne diyorsun?
Hadi girelim.
Ananı s*** aferin lan sana. Bu yandaki gaza getiriyor.
Bu arada teşekkür ederim keseye.
Hah, sonunda biri teşekkür etti. A**ım sağ ol. Allah koyayım, yüz bit daha gönderiyorum ha. Yayıncılar oğlum az bir şey böyle olun lan.
Oo, bir yüz bit daha attı.
Teşekkür et.
Kanka ben on k atabileceğini düşünüyorum.
Ananı vallahi atacağım.
Oha.
Bir yüz bit daha gelirse.
Al a- koyayım, al al al. Bir daha teşekkür et lan, zevke geldim a- koyayım.
Bir yüz bit daha geldi.
Ne oluyor?
Evet.
Ticari zekada
Neymiş o teklifin? Kızı bir de odadan kovuyor bit yollayıp.
Ya.
Ne?
Tamam hadi yaz ya, girelim.
Oğlum ben yazmayı bilmiyorum, sen yaz. Aha aha. İçimde s*** demek var da. Evet gençler, şu anda adresimi attım, geliyorlar. Anasını s*** ya. Geliyorlar geliyorlar. Bu arada gençler, yayıncıyı farklı bir sesli iletişim uygulamasından trolleyeceğim. Ancak siz Discord'a aşina olduğunuz için Discord ekranı göreceksiniz. Aynı zamanda ses değiştiricim açık.
Spoiler ver verenleri muteleyin.
Alo.
Geldi. Anana. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
İyi. Sen şimdi böyle söylediğin gibi olacak mı yani? Yen, yenersem seni.
Vallahi olacak abla, kusura bakmayın bu arada biraz heyecanlıyım.
Tabii hoş geldin.
Hayatımda ilk defa iki tane kızla konuşuyorum da.
<laughs>
Bir nefes al, bir nefes al.
<laughs> Oğlum yayındayız şu an, bir dakika abla ya. Abla bir kesin, ya bir susar mısınız abla, ben şey yapayım.
Bir şey diyeceğim, yayın sahibi benim şimdi, öyle kesli mesli konuşma. Vallahi keserim ha.
Yanlışlıkla ağzımdan çıktı ya, pardon. İsimler nedir bu arada prensesler?
Ya prenses dedi.
Prensesler.
<laughs> Prensesim gerçekten.
Prenses miyim ya?
Benim Büşra.
Büşra. Öbür Öykü.
Öykü bende.
He. Güzel isimler ya. Benim de adım Memocan ama insanlar bana genelde Ay, imparator diyorlar.
Ne? Ne balığı imparator?
Of ya.
E, neyse bakalım. Yaşlar kaç?
on sekiz.
on sekiz mi? Neydi? Senin isim neydi?
Öykü.
Öykü. He, sen yaş kaç?
Ben de yirmi yaşındayım.
Ben de yirmi bir ya. Neyse ya, sevgileriniz falan var mı?
Yok.
Benim var. Ben evliyim.
Evli misin?
Kandı mı?
Evet, erken evlendim on sekizimde.
Şey diyeceğim ya, akşam da işiniz falan yoksa da sizi alabilir... Bir dakika.
Aldıralım derken pardon.
Geldim abla, bir dakika, anneme ben kapıyı kapattırdım da. E, nerede yaşıyorsunuz bakalım?
Oğlum annesi köpeği kapattırıp sizi aldıralım diyor.
Neyse ya, Öykü sen çıksana yayından.
Yıldız'cığım teşekkür ederim yüz bitin için.
Pardon.
Ben pardon. Öykü yayından çık, Büşra sana tam tamına üç bin bit göndereceğim.
Olmaz abla.
Değil mi?
İnanmıyorum atacağına.
üç bin bit atıyorum, Öykü yayından defol git.
At lan hadi. Hadi lan.
<laughs> Beyler abi koyayım üç bin bit atıyor. Şimdi gönderiyorum ben.
Oha.
At lan. Atacağına inanmıyorum ki kanka zaten.
Tamam. Tamam. Al buyur.
Attı.
Çık git lan.
Aa, ağızdan laf bir kere çıkarmış.
Gidiyorum o zaman.
Kanka sen bir git ya.
<laughs> Gidiyorum. Giderim ben.
Para için kankasını satan. Ses değiştirmeyi açmayı unutmuş. Başlarda sıkıntı yaşayan var mı?
Gidiyorum koyayım ya.
Varmış o gatacım ya valla.
Arkadaşımla aramı bozdun.
Anca gidersin. Tamam lan tamam. Şşş, gel gel gel. Öykü çağır kızı çağır.
Öykü.
Hmm.
Öykü tamam ya, oturabilirsin. Vallahi sıkıntı yok, öyle takıldım.
Galiba.
Alındın mı ya? Şaka yaptım.
Öykü otur bakalım. Ee Öyküm, hayat böyle. Zehirden şifa. Vefa beklemeyeceksin.
Ben
Hadi bak. Yok abla o şaka yaptım bu arada, yanlış anlama, öyle takılıyorum.
üç K boşa gitti.
ne diyorsun lan sen?
İmparator der misin bana bir ya şöyle?
Yok demem.
Bin bit daha gönderirim de çabuk.
Olmaz.
<laughs> İşte anlaşalım.
Bu arada çok teşekkür ediyorum beni kırmadığın için. Takıldım bu arada. Umarım yanlış anlamıyorsunuzdur. Öykü sen de kusura bakma tekrardan.
Ama sen de abarttın yani. Çıkardın kalk git yayından falan dedin.
Ya sen ay pardon.
Ne? <laughs> Asıl ben seni...
Ne?
Arada bir ağzımdan kaçıyor da sen kızı
Aa, asıl ben senin mi? Ya aa, nasıl yani şimdi bu abla Cihan'ın. Bir de Rox'cum altıncı ayımız çok kutlu olsun. Aleykümselam. İyi yayınlar ablam, hoş geldin Güntekin'cim.
gönderdin oğlum. Ben ne yapabilirim? Bu arada gençler kullandığım ile Ez Global yazılım tam tamına dört senedir hiç kimseye reklam yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum. Hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bana güvenerekten sizler de açıklama kısmından Ez Global yazılımı satın alabilirsiniz.
Bir de bana di- diyorsunuz hızlı konuşuyorsun diye.
Ez Global artık C S iki içinde var ve her gün geliştirilmeye devam ediyor. Dediğim gibi açıklama kısmından satın alabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Bu arada beyler benim bu hayattaki en büyük korkum ne söyleyeyim mi? A**ayım bir gün böyle Ez Global'i tanıtırken yanlışlıkla mikrofonum açık kalıyor falan. Çok komik olurdu ama. O an söverdim ama neyse. Hadi devam edelim. Abla sana şimdi bir I P atıyorum. O I P'ye gir direkt konsola yaz.
Dur ben bir oyuna gireyim.
Bununki anlaşılıyor mu nasıl yani?
Tamam oyuna gir. Oyuna gir sonra da ben de sana gireyim.
E, biz de topluca hepimiz sana girelim.
Hepimiz sana girek chat olarak.
<laughs>
Öyle şey yapıyorum da abla böyle konuşuyorum da alınmıyorsun inşallah ya. Ben şaka yapıyorum bu arada. Seni çok seviyorum, Allah çarpsın.
Fanım mısın?
Abla fanım ya.
Ben fanınım, kusura bakma ya, ben bundan gurur duyarım abla, ben senin fanınım.
E bir zahmet.
Adamsın.
E, o bir zahmet diye ya oğlum bunu oğlum git çay koy la, vallahi git şu yayını terk et ya.
Ay
Bak dedim ya bu kesin harbi, bu kesin Barbie diye. E tutturmuşum. E bir zahmet diyor. Harbi kadın. Oturuşundan belli oğlum. Siz bana güvenmiyorsunuz.
sen bir konuşma be.
Ve bu bilinmeyen diyor.
Abi connect I P adresi falan yazdın mı hepsini?
Evet.
Nasıl bilinmeyen diyor. Oğlum o kadar kıvama getirdik ananı s- oyuna girmezse var ya beyler a** koyayım böyle işin ya.
O buraya mı oturmuş?
Ben bu videoyu iptal edemem abi. üç bin bit harcadım, a** koyarım ben bu videoyu iptal etmem.
Semt oturuşu.
Bir de arkadaşı arayalım.
Ben güveniyorum her zaman sana.
Oğlum a** koydum karı sunucuya giremiyor.
Eyvallah.
Sunucuya giremiyor karı. Baksana bir sunucuya kardeş. Videodayım ya gibi kaldık a** koyayım ya.
Two thousand years later.
Merhabalar, tamamdır. Giriş yapabildik artık başarıyla.
Girdin mi? Bir dakika.
Evet ablacım yirmide bitiyor tamam mı? yirmiye ilk ulaşan kazanır.
Bitir.
Kazanırsan dediğim gibi on bin lirayı göndereceğim.
Yok öyle bir şey ya.
Namus şeref sözüdür.
yirmi mi diyorsun?
Magazin çıkarıp durmayın chat.
Go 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 go.
Abla buradayım buradayım. Abla. Oğlum sen bu oyunu bilmiyor musun?
Lan nerede?
Orada kim var? Takım arkadaşı orası.
Ana karı. Ay karı ne ya?
Bir dakika elimde hiç ısınık değil ama.
Kadın on F P S mi oynuyor oğlum oyunu?
Bir dakika.
La bu kadın nasıl vuracak Cihan'ı?
Hop! Bir dakika sana abla bak flick atacağım izle. O ananı avrat. Bir dakika dur yavaş gel ya. Oh!
Ya koyayım böyle bir şey olamaz ya.
Abla bak saygılı konuş ha.
Eyvallah Güntekin.
Chat'te insanlar var burada.
Nereye gidiyor bu mermiler?
Bu arada şey ya boylar kaç kızlar?
bir yetmiş ben. Komple boydan.
Öbürü senin adın neydi kral?
üç bin bit benim adım.
üç bin mi?
Lan üç bin biz senin boy kaçtı?
bir altmış beşim ben de.
Bu
Teke teke çıksanız hanginiz alır?
Oğlum nereye sıkıyorsun? A**ına koyayım, niye buraya sıkıyorsun?
Bir dakika heyecan yaptım. Sana verdiğim avansları söke söke.
Ya hele bir sus a**ım, teke teke çıksanız hanginiz alır karı? Aynen ya, teke teke çıksanız Allah ya.
İkiniz teke çıktın. Ne oldu?
Ne oldu?
Evet ablalar, bu arada izniniz olursa çok güzel bir yarışma yapmak istiyorum. Tam tamına beş bin bit ödüllü. İçinizden hanginiz en güzel ayağa sahipse o kişi beş bin bit kazanıyor.
İki
Chat ve ben yorumlayacağız.
Ciddi ciddi ayaklarını göstersen video ne patlardı be chat, değil mi? Neyse ikisi de ayaklarını gösteriyor ve şey yapıyorlar. Bence benimki daha güzel. Benimki bordo ojeli, benimki siyah. Vallahi video patlardı ya. on milyon izlenirdi vallahi.
Evet başlayabilirsiniz.
Ayakçılar ağlıyor.
Hadi.
Neredesin?
Oğlum oyuna vermeyin kendini, bir şey sorduk.
Bir dakika, chat'tekiler mi ayak gösterecek?
Yok biz.
A, e, a
Bizde kırk sekiz numara bir tane var istersen.
Oo.
Ay maşallah.
Ama her şeyde yok diyorsunuz. Tövbe tövbe tövbe. Oğlum bir düzgün tepki ver bak burada, beni şey yapma ha.
Gel buraya, kaçma.
Tövbe.
Evet kaçmadım baya. Çok güzel yattın aşağı bu arada Büşra'cığım.
Dur ben şimdi
Oğlum siz niye benimle böyle konuşuyorsunuz he? Aşıksınız değil mi? A**ayım aşıksınız baba, anlamadık sanki ya. Tamam kızlar sakin sakin olun, hepinize yetecek kadar var.
Oha gülüşe bak.
Oğlum silah silah. Pistol oynuyorsun hala.
<laughs> Türkiye güldü.
B'ye basıyorsun silah.
Ya dikkatimi dağıtıyorsun a**ayım ya.
<laughs>
Lan s***
Şey diyeceğim. Ee, nerede göremedim.
pistol oynuyorsun hala. B'ye basıyorsun silah.
Ya
Hadi bu abla trolleniyor. Bu abla oynuyordu. Bu abla ne yapıyor yanında? Figüran gibi. Figüran gibi. Öykü ablam ne yapıyor orada? Onu anlamadım. Yandan şey mi veriyor? Güç mü veriyor? Borsa Kaplanı'nın selamı var. Borsa Kaplanı ne oğlum? Konuk oyuncu. Korku salıyor. <laughs> Dedi mi bu Barbie bu harbi? Destekliyor.
dikkatimi dağıtıyorsun a**ayım ya.
Lan s*** oyunda a**ayım, başkasına atacağım parayı ya. Vallahi oğlum oynamayı bilmiyor musun sen? Nasıl tanıştınız?
After'da.
<laughs> Tamam mı?
After'da.
Daha detay verin yani, nasıl oldu? Oturup bak tövbe estağfurullah.
Terbiyesiz tersinden beni ram ya başı.
Pistol alma bak, pistol alma oğlum. O pistol alma. Neyse gençler, bu arada Öykü yayına s*** olup gitsin diyenler chat'e bir spamlayabilir mi?
Ya yeter.
Senin var ya belanı ağzı yüzün kayar. Nokta. Yat lan aşağı.
Allah ya, helal lan sana.
Ya Hüseyin Instagram'ını ver demiş. Ulan hiç mi ünlem Insta yazmayı düşünmedin? Hiç mi aşağıdaki panellere bakmayı düşünmedin? Bir de emir vermiş, Instagram'ını ver. Allah Hüseyin.
beş üç ha.
Gaza geldim.
Olamam bu takip falan olamam.
Allah.
Yat aşağı.
Yat lan aşağı mı? Baba sen bir sakin ol. Şimdi seni var ya. Evet bana yat, yat aşağı diyorsun öyle mi? Gel bakayım buraya. Yat lan! Oğlum kiminle nasıl konuşuyorsun lan sen?
Sen sövüyorsun beni ya.
La.
Ablacım oyuna verme kendini. Sohbet muhabbet makara döndürüyoruz. A**ıyım vuramıyor zaten. Bak yine rushlıyorsun, ayak sesini duyuyorum.
Adamın seni.
Bu bizim e**miz.
Yanlış anlama Öykü, senin bu yayında tam olarak görevin ne?
Arkadaşımı desteklemek.
Arkadaşın da git a**ayım, prim için buradasın değil mi?
Aa!
Sen
Benim sorduğum soruyu sormuş ya lan. <laughs>
kodumu ya.
Alem bak bana sesini yükseltme, prim için arkadaşın yanındasın ya.
Yükseltirim, hayırdır hayırdır.
Bir şey diyeceğim Öykü, sen bu oyunu oynamayı biliyor musun?
Kime diyorsun?
Öykü diyorum a** koydum, duymuyor musun? Tövbe tövbe pardon.
Duymuyorum ama ya, bağırıp durma.
Koy koyar.
Öykü bir de senle versus atalım mı? Büşra sen oradan kalk kızım. İki dakikada Öykü geçsin.
Atmam ben sana hiçbir şey atmam.
Ablanın F P S kaç hiçbir fikrim yok.
Ya hadi geç a** koyayım hadi.
Gel geç. Ben sana anlatacağım şimdi.
Bunu kim çağırdı ya buraya?
Senin için ne terbiyesiz.
Çok konuşma, ananı
<laughs>
Hayır hayır, bu mouse.
Oğlum mouse'la mı bilmiyor?
Bir dakika, öğreniyoruz, ne var yani? <laughs> Bununla sıkıyorsun.
Tamam.
Sen mouse ol, ben klavye olayım.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam mı? Şuradan gideceğiz şöyle.
Oğlum izleyiciler <laughs>
Nereden gideceğim?
M'ye bas, takım seç, City seç.
Bak ama mouse'u hareket ettirir. Ettir, sağa döndür. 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 Bir daha, bir tane daha. Sarmadık bunu, hayır.
Baba
Oğlum daha mouse klavyeyi bilmiyorsa abo işimiz yaş abla ablam.
acımıyor ya. Birine değil, ikisine de kayıyor baba.
Aleykümselam.
Yatın lan.
Aleykümselam hoş geldiniz.
Tamam ya Büşra, bu kız bir şey değil mi? Daha çok sardı abi. Sen bıraksana ya. Senden ricam bu memleketi terk et.
Göz gördü mü gönül katlanmaz.
Biz onlara, onlar bize, ortalık çok karışır. Tamam tamam Öykü.
Gonca Gül.
Oğlum vuramıyorsun Öykü, git git. Ya oğlum siz hiç oynamadınız mı?
Neredesin?
Aleykümselam hoş geldiniz canlarım.
Ay ama ben nereye sıktım? Ben sıkıyorum.
Aa, bu sen
Sıkmıyor, o sıkıyor, sıkmıyor.
Ne diyor? <laughs> Abi valla böyle oynadığını bilsem bu arada parayı sana göndermezdim ya.
<laughs>
Zaman kaybısı. Baba sık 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 aslanım benim, sık sık.
Oo abla F P S düşük biraz.
Ananı koyayım, sık sık. Sık reloadla reloadla. Allah ya. Bir şey diyeceğim. Bu zamana kadar yaşadığınız en utanç verici an neydi?
Aa, pantolonum yırtılmıştı benim insan içinde.
Şey var mı ya? Fotoğrafı var mı? Biz inanmadık
Sallanıyordu. Fare kullanmayı bilmiyor oynamadım mı diye soruyor. Vallahi yani. <laughs>
da.
<laughs>
Ne?
Aleykümselam Enes hoş geldin.
Hangi bölgesi yırtılmış tam olarak?
Denizciğim kadem birle abone olmuş hoş
Ayak.
Oo. Bir dakika.
geldin.
Bacağım, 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 bacağım.
Bir dakika, bir dakika dur. Oğlum ben sesçiyim, ayıp değil mi baba ya? Peki Büşra bir şey diyeceğim. Neden yayıncı oldun baba sen?
Çünkü hoşuma gidiyor konuşmak.
Para var diye girmediyse anamı s**ler bu arada. Komik mi oğlum, neye gülüyorsun? Nick'in anlamı ne?
Nasıl gülüyor?
Sky gökyüzü, Ra'da güneş tanrısı demek.
He sen şey o musun yani a**ayım, ne?
He koyayım.
Oğlum Ankaralısın sen.
Ankara'dan çıkmıyor mu lan tanrıça?
Yat lan aşağı zıp zıp. Tamam baba ya, bu kadar da üzülme vurulunca ya.
Aleykümselam hoş geldiniz.
Hop selamun aleyküm. Bir şey değil mi Büşra bu arada, yanlış anlama, yemin ediyorum çok kafa dengi bir kızsın ya. Bak Allah Kur'an çarpsın, çok eğleniyorum şu an. Sadece oynamayı bilmen lazım. Sohbetin çok sarıyor ama oynamayı da bilmiyor yani. O silah çok seker, onunla sıkamazsın sen. Bak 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 koyayım, bak bak bak. Ya Hadi gel.
Öl.
Gel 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 gel.
Bekliyorum gel.
Gel lan.
Öl lan.
Gel bakalım sen gel.
Oh.
Tonga'ya düştün gel.
Sivaslı Can.
Ananı avradını. Of selamun aleyküm. Yat lan aşağı. Anası çılgın.
Heyecanlandım galiba.
Anası çılgın.
Kim olsa benim karşımda heyecanlanır ya. <laughs> Anlıyorum sizde kızlar. İyi ki başarısız olmalısın adında.
Sen hayatında kaç kızla sohbet ettin acaba?
<laughs>
Sen a**ayım. Arkadaşım yok gerçek hayatta, benimle böyle eğleniyor.
Niye bak?
Üzüldüm lan.
Üzüldüm lan.
İnsanlar da hep şey yapıyor ama yemin ediyorum ben sevilmediğim için böyleyim bu arada. Çok özür diliyorum.
Anladım R P'ni.
Ben çıkıyorum. Şimdi teşekkür ederim oynadığınız için.
Lan neredesin? Aa çıktı.
Kusura bakmadınız değil mi? Ben çıktım.
Oğlum ciddi
Aa selamun aleyküm. Yat lan. Kodum on dokuz yedi. Acı mı etime döner.
bu. <laughs> Ama yaptı.
Teşekkür ederim ya. Var bir idolümüz.
<laughs> İdolümüzsün.
Aynen.
İdolün kim?
Şu an kahkaha atıyor. Hadi bakalım son sayı. Son sayı Büşra abla hazır mısın?
Çok ayıp.
Değilim. Gel, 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 gel kapışalım
Çok ayıp.
Keşke arkamızda görebilsek.
gel.
Çok ayıp.
Ya ne yapıyorsun?
Ya.
Çıktı oyundan. Yine aynısını yapacak ya.
Hadi yine aynısını yapacak.
Oy oy vallahi bir şey diyeyim mi? Çocuğum çok eğlendim lan. Hatta size şöyle bir challenge yapayım mı? Şu an sıfır sıfır düşün, tamam mı? Birde bitecek. Bu el beni alırsanız on bin lirayı göndereceğim. Ama yenemezsen de şey yapacaksın ya. İmparator diye aynı ağızdan söyleyeceksiniz. Kabul mü abi? İşin ucunda bir on bin lira var, bir imparator demek var. Kabul mü?
Kabul lan. Tamam lan.
Tamam. Arkandayım.
Ya ne demek arkandayım? Buradan gelecek.
Arkandayım bak, yürüyor şu anda, doğru doğru yürüyor. Yürüyor yürüyor.
Bakıyor musun?
Lan amına koyayım. Ya kanka ya ben yedim ya.
Mert'cim hoş geldin. Üçüncü yerimiz kutlu olsun.
Kodum.
Ne bileyim koyayım. İmparator mu diyeceğim şimdi ben?
Şimdi imparator lafını bir duyabilir miyiz artık sizden?
Ben kabul etmedim.
Hadi bir duyabilir miyiz?
Abi evet dedim, bir dakika ya.
Yat aşağı, yat aşağı.
Abi bak son dakika oyun bozanlık yapma ya.
Harbi.
Şimdi yapacak bir şey yok.
Diyeceğim.
O kelimeyi söyle, çabuk söyle.
İmparator. Kabul ediyorum imparator.
Öbürü de söylesin. Öbürü de söylesin. Şş, öbürü ya sen de söyle lan, imparator değil.
Sen bir y***lı marramlı konuşma belanı.
Öykü senden ricam, imparator bizi gitti der misin?
Öykü, Öykü yüzünü kapatıyor.
Yok onu yem.
Öykü yüzünü kapatıyor.
Aynı anda söyleyin çabuk çabuk şş, çabuk lan.
üç, iki, bir. İmparator.
Aferin. Şimdi çıkın gidin lan buradan. <laughs> Dur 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 şaka yaptım bir dakika. Evet şöyle çok kısa hemen bir ses değiştiricimi kapatıyorum. Beyler ananı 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 avradını bacını ya oğlum ses değiştiriciyi açmamışız. A koyayım a koyayım. Oğlum nasıl tanımadılar? A koyayım ya. Oğlum nasıl böyle bir şey yaptı? Ben aslında bir YouTuber'dım bu arada. Şimdi size gerçeği itiraf etme vakti. The Cihan adında.
Benim küfürleri bipleyebiliyor muyuz?
Size bir dakika. Küfürlerini bipleyebiliriz, evet, sıkıntı yok. Şimdi YouTube kanalıma atıyorum ben size. Bir bakarsınız. Hatır sayılır bir abonem var. Video da çok güzel oldu. Vallahi çok eğlendim. Ama keşke biraz daha iyi oynasaydım Büşra ya.
Bir de bana sor.
Sıkıntılı hiçbir şey yoktu bu arada. Tepkilerin her şeyin bence on numaraydı. İznin olursa ben bu videoyu kanalda paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda senin de Twitch linkini açıklamaya koyarım. Kabul edersen sana da güzel bir takipçi akışı olur.
Kanala bakalım. Biz yayında da izleyelim.
Gelirin yüzde seksenini isterim.
Ya bir dur.
Öyle demişler.
Herkes her şeyi ister zaten. Önemli olan kendin bir şeyler yapabilmek.
Benim adımı da koy.
Senin adın, seninkini de koyalım varsa Twitch kanalın.
Çok memnun olurum. Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bir dakika dur, izin alacağım. Nereye görüşüyoruz? <laughs> Bir dakika dur, izin almam lazım. Evet Öykü ve Büşra. Bu videoyu ve sizin yayın kesitlerinizi The Cihan kanalımda paylaşmama izniniz ve onayınız var mı?
Evet.
Var evet.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Var evet.
Tekrardan çok memnun oldum.
Galiba yani.
Biz de memnun olduk canım benim.
Biz de çok memnun olduk.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kapat lan! Kapat!
Kapat lan! Kapat! Bu sınavların arası da güldüre bu sınavların arası da güldürebiliyorsun ya, helal olsun sana abi.